Efendimiz Aleyhisselam'ın aktardığına göre Deccal'in görünüşü tıpkı bizim gibidir. Deccal de bizim gibi yer içer. Sağ gözü meshedilmiştir, görmez. Sol gözü inciden bir yıldız gibidir. Boyu kısa ve saçları da kıvırcık olacaktır. Dünya üzerinde giremeyeceği tek yer Mekke ve Medine'dir. Ey ehli sünnet vel cemaat! Efendimiz buyuruyor ki, eğer sizlerden biri Deccal'e yetişirse, gıdası tıpkı melekler gibi tesbih olsun, sık sık Allah'ı ansın. Bizlere düşen bu ahir zamanda Allah'a sığınmak, şeytanın soyuna uymayıp ondan sakınmaktır. Bol bol Allah'ı zikretmek ve ona salat etmektir.
Suat, iyi misin evladım?
Devam ediyor. Sayın seyirciler, dört bir yandan gelen felaket haberlerine günümüzün önemli İslam felsefecilerinden Ali Bulut'un değerlendirmeleri bazı çevrelerce mantık dışı bulunsa da bir hayli kafa karıştırdı.
Bu ne ya? Kafam şişti. Nerede kumanda?
Başka bir zaman dilimine girdik. Bunu tetikleyen bu olayı din adamları niçin takibe almıyorlar bilemiyorum. Yani ben biliyorum ki bu olayı yıllardır görüşmeleri takip ediyorlar. Gökbilimciler de susuyor.